Herkese merhaba. Bugün en sevdiğim müze olan Miniatürk'ü sizlere tanıtacağım. Miniatürk ya da Minyatür Türkiye Park, Türkiye'deki çeşitli yapıtların maketlerinin sergilendiği 60 bin metrekare ile dünyanın en geniş alana kurulmuş minyatür parkıdır. Miniatürk'te binlerce tarihi eser arasından bilinirliğine, dönemin temsil yeteneğine göre Türkiye ve Osmanlı coğrafyasından seçilen 62 eser İstanbul'dan, 60 eser Anadolu'dan ve 13 eser bugün Türkiye sınırları dışında kalan Osmanlı coğrafyasından olmak üzere 135 mimari eserin 1/25 oranında küçültülmüş minyatür modellerine yer verildi. Ayasofya'dan Selimiye'ye, Rumeli Hisarı'ndan Galata Kulesi'ne, Safranbolu evlerinden Sümela Manastırı'na, Kubbetüs Sahra'dan Nemrut Dağı kalıntılarına kadar pek çok kültür ve medeniyetin izlerinin bir araya getirildiği parkta bugün artık yerlerinde olmayan Artemis Tapınağı, Halikarnas Mozolesi, Ecyad Kalesi gibi eserler de yeniden canlandırılmıştır.